Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah'ın selamı bereketi hepimizin üzerine olsun. Hayırlı bayramlar, bayramınız tekraren mübarek olsun arkadaşlar, sevgili Müslümanlar. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Bizleri bu mübarek günlere, bizi mübarek Kurban Bayramı'na bizi yetiştirdiği için Allah'a hamd senalar olsun arkadaşlar. Allah Celle Celaluhu yapacağımız ibadetleri bu mübarek günlerde, bu mübarek ayda Allah kabul etsin inşallah. Bu hususen yapacağımız kurban ibadeti, keseceğimiz kurbanları Allah kabul eylesin. Ve Allah Celle Celaluhu tabii ki keseceğimiz bu kurbanları arkadaşlar muhakkak ki Allah içindir. Niyetlerimiz muhakkak ki Allah rızası içindir. Ve muhakkak ki bizim imanla ve yakinen muhakkak Allah kabul ediyor ve biz bu şekilde kurbanlarımızı kesiyoruz arkadaşlar. Evet, tabii ki arkadaşlar, bir diğer hususta kurbanlarımızı keserken arkadaşlar kesinlikle kurbanlarımızı herhangi bir eziyet, herhangi bir cefa içinde değil arkadaşlar. Mesela birincisi, biz kurbanımızı keserken kurbanımızı kesme yerine getirdiğimiz zaman biz ilk önce ne yapacağız arkadaşlar? Bıçaklarımızı, yani kesici aletlerimizi, kurbanımızı kesen aletleri iyice onu ne yapıyoruz arkadaşlar? İyi keser hale getiriyoruz. Önce hazırlıyoruz. Kurbanı getirmeden önce bunlar yapılacak. Ve kurbanımızı getirdiğimizde de arkadaşlar değil kurbanın kulağından, değil ki tek ayağından, değil ki onun o tüyünden çekerek kurbanımızı güzel bir şekilde onu kurban kesme yerine getiriyoruz arkadaşlar. Ve getirirken de arkadaşlar onun o bıçakları, o kesici aletleri onun gözünün önünde herhangi onu keser halde bulmak da arkadaşlar yani güzel bir fiil değildir. Evet arkadaşlar, ve kurbanımızı sağ yanına, yan tarafına yatırıp arkadaşlar, tabii ki sizin de bildiğiniz gibi Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah, Allahu Ekber diyoruz. Bismillah, Allahu Ekber diyoruz. Ya Rab, tabii orada da duamızı dua etmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Yani söyleyeceğim tek şey şudur arkadaşlar. Kısa keseceğim inşallah.
Şunu demek istiyorum. Kurbanlarımızı keserken onlara eziyet etmeyeceğiz. Onların gözünü, hatta mümkünse onların gözünü ya elimizi üzerine verip kapatacağız ya da güzel bir bezle bağlayacağız ve kurbanımızı o kesici aletleri iyi keser hale getirip, değil ki boğazına verip de veyahut boğazını biraz kesip de ve o bıçak, o kesici alet yani iki üç defa onu o şekilde götürüp getirmek değil arkadaşlar. Yani bir seferde kesip o kesici aleti, o bıçağımızı güzel bir şekilde onu bir seferde kesip o şekilde kurbanımızı kesmeliyiz arkadaşlar. Tabii ki kestikten sonra, boğazı kestikten sonra arkadaşlar onu ayaklarını, onun ön ve arka ayaklarını, onun cesedini kesinlikle onu yalnız bırakmayacağız. Yani onu terk etmeyeceğiz. Onu ayaklarından tutup o şekilde o canını, ruhunu verene kadar. Yani kısacası yani o orada yuvarlanıp o pisliğin içine ve o çamurun, o tozun içine bırakmaya izin vermeyeceğiz. Tabii ki ayaklarını salladığı zaman onu yani ne yapacağız? Yani kendini herhangi kendi yerinden kıpırdamayacak şekilde onu tutup ve o şekilde ruhu, o kurban ruhu çıkıncaya kadar, canı çıkıncaya kadar o şekilde bırakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videom sadece bunun içinde arkadaşlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah keseceğiniz kurbanları kabul etsin. Allah için kesilen her neyse Allah katında muhakkak ecri, sevabı muhakkak büyüktür ve muhakkak o ecri ve sevap muhakkak biz onu da göreceğiz inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olunuz. Allah sizinle olsun. Hoşça